Kız mesleği biliyor musun? Önünden geçerken çığlık atıyorlardı cama çıkıp. Çok korkunçtu yani. Geçmeye korkuyorduk.
Çığlık mı atıyorlardı? Niye?
Erkek geçiyor diye bağırıp cama çağırıyorlardı diğer kızları.
Bunu kötü an olarak mı anlatıyorsun? Oğlum bu cennet lan bu anlattığın. Bu hanımefendi doktor, TUS'a hazırlanıyor. Erkek arkadaşı bir yıldır sevgililer, muhtemelen evlenirler yakında. Aileler tanıştı mı Seda?
Sanırım.
Evlilik var yani.
Yani bilmiyorum. Olacak gibi ama.
Teklif etti mi?
Hayır.
Her meslekten ırz düşmanı çıkabiliyor arkadaşlar. Bence sen evlenmeyeceksin bu arada, çok bariz. Öyle beklentin var mı evlilikle ilgili?
Var.
Ne zaman bekliyorsun teklifi mesela?
Bir buçuk sene. Sonra evlilik olacak.
Zannediyorum sen de şimdi öğrendin bunu. Evliliği düşünmüyorsun net.
İki üç sene sonra bakarız.
Yok kral, bir on beş on altı sene bekle.
İki üç sene sonra bulursa bakar o zaman.
Sevgilinizden ayrıldınız ve bir gün sonra ona dünyanın en büyük ikramiyesi çıktığını öğrendiniz. Ne yaparsınız?
Evlenme teklif ederim.
Bu yorumculuğa ne zaman başladın?
doksan yedi.
Peki doksan yedi yılındaki Mehmet'i görsen ne tavsiyede bulunursun?
Çocuk yap derdim.
Yorumla alakalı mı sence bu?
Değil.
Ya inanılmaz. Yorumcuya ne zaman başladın? doksan yedi. Ne derdin doksan yedideki Mehmet'e? Çocuk yap. Çocuk ne zaman yaptın? iki bin dokuz. Peki ne derdin iki bin dokuzdaki Mehmet'e? Daha yavaş araba kullan derdin.